Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalına hoş geldiniz. 12 Mayıs Çarşamba gündüz İstanbul At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı paylaşacağım. Öncelikle videolarımızı faydalı geldiğini düşünüyorsanız videonun altındaki beğeni tuşuna basabilirsiniz. Yine videonun altındaki yorumlar kısmından fikirlerinizi, tahminlerinizi yazabilirsiniz. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Nokta virgül dahi olsa yazıp gönderebilirsiniz. Onun dışında kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz ve katıl butonuyla bizlere destek sağlayabilirsiniz. Gelelim bültenimize. 9 koşudan 2 altılı ganyandan oluşuyor İstanbul'da gündüz yarışları. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan saat 13'te başlayacak. Bu yarışta baktığımızda şartlı 4 dişilere ait bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre sentetikte yapılacak. Burada 1 numaralı Canan Hanım çok formda. Gökhan Kocakaya ile 4'te 3 yaptılar. Son 4 yarışında bir ikincilik, 3 birincilik, inanılmaz durumda. Fakat 60 kilo olması bende biraz soru işareti yaratıyor. Rakiplere özellikle çok uygun kiloyla koştukları için. Buranın favorisi 1 numaralı Canan Hanım bende olsa da uygun kilosuyla 7 numaralı Rose of Paradise son yarışını kazanmıştı. Canan Hanım'a göre 6 kiloluk önemli bir farkı var. Bu da çok ciddi bir derece olarak avantaj sağlıyor. 7 numara ikinci atım burada. Daha sonra galoplarını da çok çok beğendiğim 4 numaralı Hard Not to Love isimli safkanı da özellikle annesi Doku çok çok iyi bir kum pist atıydı. Baba Victory Gallop'ta Amerika'da öyle kum pistte çok özel bir attı. 4 numaralı safkan güçlü pedigrisiyle mutlaka ve harika galoplarıyla mutlaka yazılmalı. Buranın sürprizi ise yine çok güzel işlerle hazırlanan ama bir türlü ikinci, üçüncü kalarak sürekli plaselerde kalan 2 numaralı Angel of Honor sürpriz at veya bomba at arayanlara önerimdir. Birinci koşu sıralamam 1-7 3, düzeltiyorum 1-7-4 daha sonra 2, 1-7-4 daha sonra 2 şeklindedir. İkinci koşuya geliyoruz. 3 yaşlı Arap atları maiden mücadelesi 1200 metre sentetikte yapılacak. Hayatın ilk startında pedigrisini çok beğendiğim, galoplarını da çok beğendiğim ve sizlere banko önerdiğim 8 numaralı Yelkan'ımı bir kez daha sizlere banko olarak önermek istiyorum. Ahmet Çelik de ısrar etmiş bu safkanda zaten. Bana göre bu gruptan çok daha üstün bir isim. Ben yine sizlere tek olarak önereceğim. Birinci altılar için ikinci koşuda 8 numaralı Yelkan'ım güçlü pedigrisiyle ve yine iyi güzel hazırlıklarıyla benim bankom olacaktır. Üçüncü koşuya geliyoruz. Şartlı 4 yukarı Arap atları 1300 metre çim pistte start alacak. Bu yarışta ben 3 tane safkanı idman pistinde çok çok iyi gördüm. Mutlaka bu 3 safkanı ayırt etmeden ilk etapta yazalım. Onlar 3 numaralı Umutlu ki daha önce Mustafa Çiçek'le 4'te 2 yapmışlar. Mutlaka yazılmalı. Yine sizlere vermek istediğim diğer safkan 5 numaralı Bodrum Kalesi. Biraz zor kazanan bir safkan kabul ediyorum ama 55 kilo Gökhan Kocakay'la ve çok çok iyi hazırlıklarıyla ihmale gelmez. Yine 1 numaralı Aslan Soylu grubun ağır kilolu ismi ama Akın Sözen atı çok iyi tanıyor. Daha önce 5 kez koşup 2 kez kazanmışlar.
Çok iyi hazırlıklarla yine bu yarışa geliyor. Yani 3, 5 ve 1'i mutlaka kuponlarda bulunması gerekli olduğuna inanıyorum. Daha sonra burada sürpriz atlarınız varsa takip ettiğiniz atları ekleyip cazip isimler arayabilirsiniz. Benim burada geniş oynayanlar için 7 numaralı Sinanlı ve 8 numaralı Hilal Adayı sürpriz oynayanlara uygun kiloları nedeniyle verebileceğim diğer isimler. Yani özetle 3. koşudaki sıralamamız şu şekilde 3, 5, 1, daha sonra 7 ve 8 şeklindedir. Burada 7'li plase için de ben 3 numaralı Umutlu'yu sizlere banko olarak öneriyorum. Bunu da söyleyelim. Gelelim bir sonraki koşu, 4. koşu, ikinci altılı Ganyan'ın başladığı yarış. Handikap 16 bir yarışla başlıyor. 1400 metrede handikap 16 yarışlar biliyorsunuz her zaman sürpriz anlamında çok zor yarışlardır. Mümkün olduğunca yine fazla atın yazılması gereken bir yarış. Ben bu koşuda ilk at olarak 4 numaralı Fraser'la başlamak istiyorum. Süratli stiliyle ayağın kurşuna çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Burada benim favorimdir. Daha önce de ayağın kurşunla bir kez kazanmışlıkları var. Rakip arama noktasında ise bu ayağa biraz fazla at yazılması taraftarıyım. 3 numaralı Libertalia öncelikle Müslüm Çelik'le sürekli istikrarlı koşan bir Luxor yavrusu. Güçlü bir pedigrisi var. İkinci atımdır burada. Daha sonra sizlere burada önermek istediğim bir diğer safkan 6 numaralı Fujisan. Galoplarını inanılmaz beğendim. Burada galop olarak bana göre en hoş göze gelen safkandı. Bir Kaneko yavrusu zaten Gökhan Kocakaya ile mutlaka değerlendirilmesi gerektiğine inanıyorum. Daha sonra yeri geniş olanlar 5 numaralı Pina Colada'yı Furkan Yüksel'le ve 4 düzeltiyorum. 2 numaralı Equinox Dakota'yı da Ali Kaçmaz'la değerlendirebilirler. Yani özetle benim burada sıralamam şu şekilde 4, 3, 6, 5 ve 2 şeklindedir. 5. koşuya geçiyoruz. Şart 4, 4 yukarı İngilizler 1400 metre çim pistte koşacak. Burada baktığımızda yine birbirine denk güçlü isimler var. Aslında 3 safkan biraz daha ön plana çıksa da bu 3 safkanın biraz eksik koşması halinde bu yarış zorlaşabilir. Ben bu koşuda önceliği 2 numaralı My Billionaire, 3 numaralı Yaman Bey ve 1 numaralı Azmantor isimli safkanlara vermek istiyorum. Yani özellikle 2 numaralı My Billionaire grubun kalitesini son iki yarışında kazandı. Bu tarz kısa mesafeli yarışları çok seviyor. Kum çim ayırmaksızın iyi koşabilen bir at. Her ne kadar son 10 yarışında sentetikte koşmuş olsa da çim pistte de yapabilecek bir kapasitesi olan bir at. Halis Karataş'la zaten defalarca koşup kazanmış bir isim. Daha önce çim pistte de koşu kazanmışlığı var. Her ne kadar sentetikte daha fazla koşmuş olsa da yine galoplarında çok çok beğendiğim 3 numaralı Yaman Bey kesinlikle ihmal edilmemeli. Adeta süratli stiliyle mutlaka düşünülür. Ve 1 numaralı Azmantor, o da son yarışında kum pistte çok iyi bir form tuttu. Ahmet Çelik faktörü de var üzerinde.
Mutlaka yazılması gereken bir isim. Her ne kadar çim pistte az da koşmuş olsa sentetik koşan atlar çim pistte de genelde iyi koşuyor. Yani 2, 3 ve 1'i ilk etapta ekonomik kuponlarda bulunması gerektiğine inananlardanım. Burada sürpriz arayanlar 5 numaralı Kenobi ve 4 numaralı Fırat Ateşi'nde geniş oynayanlar ekleyebilirler. Gelelim bir sonraki yarış. 6. koşu günün en önemli yarışı Grup 3. Bir yarış 4 yaşlı Arap atları 1400 metre mesafede koşulacak. Ben son yarışını kazanan 4 numaralı Kayasel'i inanılmaz beğenmiştim. O koşuda da sizlere ön planda vermiştim. Güzel bir ganyanla gelmişti Ahmet Çelik'le. Safkan gayet iyi bir form durumunu yakaladı. 6 tane yetenekli Safkan'ı burada bence favoridir. Son kazandığı koşudaki görüntüsünden dolayı. Rakip arayanlar ise yine beklentiler olan yine Kayasel gibi bir Altay yavrusu olan 8 numaralı Sancar'ı mutlaka değerlendirsin derim. 2 numaralı Ferit Baba bu tarz yarışlarda her an ters bir koşu yapabilir. Kum çim ayırmaksızın güzel koşan bir safkan. Yani ben burada 4, 8 ve 2 numarayı ön plana çıkarsam da 1 numaralı Derviş ve 5 numaralı Kervantay'da yeri geniş olanlar eklemesi gereken önemli safkanlardır. Yani özetle sıralamamız 4, 8, 2, 1 ve 5 diyorum. Bir sonraki koşuya geliyoruz. Handikap 16 dişilere ait bir yarış 2000 metre mesafede. Uzun mesafeli bir yarış. Handikap 16 yarışlarda uzun mesafelerde genelde sürpriz atlar, hafif kilolu atlar gelir. Ama burada iki safkan çok daha dikkat çekiyor. O da 3 numaralı Beyond Expedition ve 5 numaralı Secret Eagle. Birinde Ahmet Çelik, birinde Müslüm Çelik var. Her ikisi de çok formda. Atlar da çok formda. 3 ve 5'i ilk etapta yazmakta fayda olsa da ekürülerden 4 numaralı Differente'yi ben yine mutlaka öneririm. Hem ekürisi hem kendisi iyi durumda, bu tarz mesafeli yarışlarda iyi koşarlar. Daha sonra sürpriz arama noktasında hafif kiloları nedeniyle 7 numaralı Aniashvili ve 9 numaralı King of Grey'i de düşünmekteyim. Yani burada 3, 5, 4, 7 ve 9 şeklinde bir sıralamam var. Ve gelelim 8. koşuya. Maiden bir yarış. 1200 metre mesafede yine Arap atlarına mahsus. İlk startında, düzeltiyorum, son startında ikinci kalan ve size banko verdiğim ama fotoda son anda yarışı kaybeden 5 numaralı Keşiftay. Burada yine büyük ihtimal çok büyük favori çıkacaktır. Fakat son yarışında ben biraz hayal kırıklığı yaradan bu sefer yanına at yazdırmayı düşünüyorum. O da 2 numaralı Erişen Bey ve 8 numaralı Rüzgar'ın Hızı isimli safkanlar buranın sürprizi olabilir. Yani ekonomik şablonlar 5 numaralı Keşiftay'ı tek geçebilir ama ben yanına ekleme olarak 5 ve 2 ve 8'i yazacağım. Gelelim bir sonraki yarış 9. koşu. Burada da ikinci altılar için bankom olacak. O da son ayakta 1 numaralı Dağ Avcısı son yarışını kazanan çok da iyi bir form yakalayan 1 numaralı Dağ Avcısı Ahmet Çelik'le beraber yarın yine kazanmasını bekliyorum. İkinci altılar için bankomdur. Ahmet Çelik de bu safkanda ısrar ediyor. Son yarışlarında sürekli güzel birliktelikle, güzel birincilik, ikincilikler yaptı. Benim bankom olacaktır. Evet, Tahminlerim bu şekilde. Teklerimizi bir kez daha hatırlatalım. İkinci altılı için son koşu 9. koşuda 1 numaralı Dağ Avcısı benim bankomdur. Alternatif tek isteyenler ikinci altılıya 5. ayak yani 8. koşuda 5 numaralı Keşiftay'ı değerlendirebilirler. Onun dışında birinci altılılar için ikinci koşuda yani ikinci ayakta birinci altılılar için sizlere 8 numaralı Yelkan'ımı da banko önermiştim. Bu 3 safkan benim programda ön plana çıkardığım isimler. Tabi sizler kendi tuttuğunuz atları yazarak kendinize ait bir şablonda hazırlayabilirsiniz. Benim fikirlerim bu şekilde. Videonun altına beğeni ve yorumlarla desteklerinizi sağlarsanız seviniriz. Emeğimizin karşılığını almış oluyoruz sizin de takdirlerinizle. Bu videonun hemen arkasından akşam Elazığ at yarışı tahminlerimi de kanalımdan izleyebilirsiniz dilerseniz. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yarın gündüz İstanbul'da, akşam da Elazığ'da herkese bol şanslar dilerim.